Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Evet.
Bu pandemi hepimizi sosyal mesafeden fazlası oldu yani.
Evet.
Nasıl o zaman başlayayım ben. Altay'ımız T F F birinci Lig mücadelesini, umudunu, inadını sürdürüyor. Bu sezon e, başta Yücel İldiz'le başlayan, daha sonrasında da Osman Özköylü yönetiminde yarışı sonuna kadar zorladık. Hocamız yönetimiyle, hırsıyla, yeteneğiyle takımımızı belirli bir yere kadar getirdi. Gelişen süreç içinde karşılıklı konuşarak, görüşerek yollarımızı ayırma kararı aldık. Kendisine verdiği hizmetler nedeniyle teşekkürlerimizi sunuyor. Futbol yaşamında sonsuz başarılar diliyoruz. Yönetim kurulu olarak teknik direktörümüzle yollarımızı ayırdıktan sonra bir araya geldik ve kulübümüz adına en iyi görevlendirmeyi yapmak için alternatifleri değerlendirdik. Futbol dünyamızda öne çıkan ve Altay için uygun olan isimleri belirledik. Elimizde listemiz hazır. Ama biliyoruz ki taraftarımızın, oyuncularımızın, kısacası tüm camiamızın hayallerini süsleyen tek bir isim var. Diğer adaylarla görüşmelere geçmeden önce Büyük Altay'ı destekleyen, yanında yer alan herkesin gönlündeki isme bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Onu takımımızın başında görmek her Altaylı'nın en büyük rüyasıydı. Bu yüzden buradan sizler aracılığıyla bir çağrımız var. Kulübümüz için her zaman, her koşulda en doğru ismi göreve davet ediyoruz. Sadece Büyük Altay'ın değil, Türk futbolunun en büyük efsanelerinden birini, futbol yaşamı zaferlerle dolu bir ismi Altay'ımızın başında görmek istiyoruz. Mustafa Denizli'ye, başarılarıyla her zaman gurur duyduğumuz kaptanımıza, futbol yaşamında yazdığı müthiş öyküyü teknik direktörlükle taçlandırması için çağrı yapıyoruz. on sekiz yıl boyunca formamızı büyük bir başarı ve gururla taşıyıp sonraki kariyerinde kulübümüzde maalesef hiç görev almayan Ama herkesin gönlünde bu hayal yatan Altaylı Büyük Mustafa'nın bu çağrımıza olumlu yanıt vermesini, takımımızı hak ettiği başarılara taşımasını bekliyoruz. Sizlere de, sizler aracılığıyla da kendisine bu çağrıyı yapıp spor kamuoyuna duyurmak istedik.
Teşekkür ederim.
Çok kendisiyle bu konuyla ilgili hiç görüşmedik. Daha önce tabii ki de zaman zaman konuşuyorduk ama böyle bir konuda sizler aracılığıyla ben kendisini davet etmek istedim. Çok heyecanlandığımız bir e, hikaye oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istedik önce. Sizler aracılığıyla da kendisinin bize olumlu dönüş yapmasını bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.